Normalleşme süreciyle birlikte vaka sayılarına göre kategorilerle ve renklerle ifade edilen iller arasında Düzce vaka sayılarıyla yüksek riskli iller arasında yer alıyordu. Turuncu iller arasında bulunan Düzce'de normalleşme süreci başlarken vaka sayıları %43 olmuştu. Kontrollü normalleşmenin başladığı 22 günde Düzce'de vaka sayısı %95'e yükseldi. 20 günde yaşanan vaka artış hızına rağmen Düzceliler sokaklarda, özellikle güneşli havada cadde ve sokakları doldurmaya devam ediyor. Gelenek haline gelen kalabalık pazartesiler ise hız kesmiyor. Vaka artış rakamları ise Düzcelilerin yakın zamanda kırmızı iller arasında yer alarak yeniden karantina alarmı vermesine rağmen hiçbir şey yokmuş gibi davranması ise özellikle kafe, kahvehane, lokanta ve restoran sahiplerinin yüreklerini ağızlara getiriyor.